Özledim ben seni yarim, dayanamam. Ne olur halim, hasretin vuruyor yüreğime. Suç benim, çok sevdim, sen gittin, elleri seçtin, bu muydu benim kaderim?
Hadi bas. Yalanlarınla hep kandırdın. Ben bu rapimle yine seni yazdım. Sana göre bir hiçtim belki ama boş ver kızım, dostlar yanımda. Senin gibi sevenleri çok gördüm. Sizin derdiniz başka aslında. Aşkı da oyun ettiniz salla. Onun bunun altına yatıyorsun. Bir de utanmadan yüzüme bakıyorsun. Şerefin kaç para eder senin lan? Harbi kaşarsın, benim için öldün. Git bir daha gözüm görmesin seni. Kalpten sildim ben seni ebedi. Hadi siktir sana yol yakışı. Daha dün diyordun sensiz nefes alamam. Şimdi başkasının altında nefes nefesesin, ben buna dayanamam. Hadi götürün beni buralardan. Kalbim zaten acılar içinde yaşıyor. Benim adım İbo Can, sahte aşklara artık kanamam, bunu böyle bilin.
Özledim ben seni yarim, dayanamam. Ne olur halim, hasretin vuruyor yüreğime. Suç benim, çok sevdim, sen gittin, elleri seçtin, bu muydu benim kaderim?